EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız Hatay'dan gelen Passat B8. Aracımıza B8 Highline tipi LED farlar taktık. Dinamik sinyalli, bir yıl garantili, tam faturalı. Aynı zamanda aracımızın arkasına da Magotan LED stop taktık. Gördüğünüz gibi hem açılışta hem kapanışta animasyonlu şekilde çalışan, sinyalleri de yine aynı şekilde önler gibi kayar dinamik sinyalli olan LED stoplar misafirimizin kullanımına sunduk. Ürünlerimiz bir yıl garantili, faturalıdır. Soket sokete uyumlu farlar ve stoplar. Aracımıza yaptığımız diğer bir opsiyon elektrikli katlanır yan aynalar. Kumandadan tek basımla açılır. Yine tek basımla kapanır. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Hoşçakalın.